Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir reklam arkasıyla bu hafta da sizlerle beraberiz. Bugün pazarlama ve iletişim sektörünün e, mihenk taşlarından ve e, küresel e, yani dünyamızda da globalde de aslında her geçen gün değerini anladığımız e, önemli bir pazarlama alanındaki disiplinlerden bahsedeceğiz. Burada da en önemli konu e, araştırmalarımız neticesinde işin deneyim boyutu. Bu deneyim tabii e, tek kelime anlamıyla belki birçok şeyi anlatamıyor olabilir ama tam anlamıyla kullanıcı deneyimi, müşteri deneyimi ve çalışan deneyimi e, üzerinde konuşacağımız, sohbet edeceğimiz çok değerli konuklarım var. Hemen konuklarımı aktararak konuyu pekiştirmek istiyorum. Efendim, e, Marketing Türkiye Genel Yayın Yönetmeni Günseli Özen, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Watsons Türkiye C M O'su Cem Demiröz, sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ve Edenred Türkiye C M O'su Zeynep Ege Dura, siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Şimdi e, Günseli Hanım, sizle başlamak istiyorum. Öncelikle Marketing Türkiye'nin otuz beş yılını e,
İdrak ediyoruz. otuz beşi idrak ediyoruz.
<laughs> kutlayarak başlamak istiyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Tabii bu otuz beş yıllık serüvende sizin sektör paydaşlarıyla, reklam verenlerle, reklam ajanslarıyla, ortak payda da aslında her iki grubu da buluşturduğunuz çok önemli platformlarınız da var. Ee, her yıl düzenlediğiniz kongreler, ödül törenleri, bunların tabii çok daha konuşabileceğimiz e, konu var ama asıl siz de X G O etkinliğinde bu yıl aslında deneyim tasarımı konusuna odaklandınız. Ve burada markaları başarılarıyla, yaptıkları işlerle ödüllendirdiğiniz bir etkinlik oldu.
Evet.
Sözü size şöyle vermek istiyorum. Önce bir otuz beş yıllık Marketing Türkiye'nin genel yayın yönetmeni olarak e, sözü size vereyim.
Allah! <laughs>
Daha sonra işin ana konusuna gelelim.
Rota Yayınları'nın otuz beş yıldır genel yayın yönetmeniyim. Marketing Türkiye iki bin yılının baş, iki binli yılların başında yirmi beş yıldır bizimle birlikte, toplamda otuz beş yıldır Marketing Türkiye markasının bizden önceki bölümünde taşıyarak bir yerlere götürüyorum. Bu büyük bir sorumluluk çünkü pazarlamanın çok önemli bir bilim olduğunu ve hakkıyla yapıldığı takdirde ekonominin çarklarını efektif bir biçimde dönüştürdüğünü ne inanıyor ve bu amaçla da epeyce çalışma yapıyorum. Dünyaya bakıyoruz, deneyimden söz ediyoruz. Dünya neyi konuşuyorsa Marketing Türkiye'de kendi okur kitlesine onları aktarıyor.
E, biz, e, herkes bir şey yönetir ama biz de okurlarımızın FOMO'sunu yönetiyoruz. Önce bilmeleri gerektiğini, önce bilirlerse daha iyi işler yapıp işler çıkarabileceklerine e, ne inanıyoruz. Dolayısıyla da dünya deneyimi konuşuyor.
Doğru.
Yani iki bin on yılında e, hepimizin ağ babası Philip Kotler'in de ifade ettiği gibi pazarlama e, evrelere bölündü ve işte altıncı evreye geldik. E, bunu söylerken de hemen e, şunu ifade etmek isterim. Bir başladı bitti, iki başladı bitti falan değil. Hepsi bir diğerinin üstüne binerek bugüne kadar geldi. Bir, ürün, iki, insan, üç, değerler, konuşulan şeylerdi bu süreç içerisinde iki bin ondan itibaren. Dört, teknoloji, beş, e, yapay zeka ve içinde bulunduğumuz dönemde de geldiğimiz yer dijitalizasyonla birlikte, bilimsellikle birlikte sürükleyici pazarlama dediğimiz deneyim tasarımı ve yönetimi. E, biz Marketing Türkiye'nin e, son on yılında her yıl kocaman olmak üzere deneyimi konuştuk ve ülkemizde e, deneyim tasarımı olmayan herhangi bir kampanyanın, içinde interaktif olmayan herhangi bir sürecin başarılı olmayacağına inandık ve bu konuda da söylemlerimiz oldu. Nereye konumladık kendimizi? Markalarla insanlar arasına konumladık. Dolayısıyla da biz bugün e, iki markamızla birlikte, ki her ikisi de çok güçlü C-Level Club üyesi iki markamızla birlikte deneyimi anlatacağız. E, hemen rol çalarak söyleyeyim. Bir tarafta müşteri deneyimi ve B iki B anlatılacak ama diğer tarafta da e, Kotler Baba'nın dediği gibi e, ikinci aşamada yer alan insanı ve E X'i konuşacağız.
Evet.
Dolayısıyla zamanı gelince ben deneyimden ve daha sonraki Marketing Türkiye'nin kendine koyduğu hedeften söz edebilirim deyip e, müşteri deneyimiyle topu size atmış olayım.
Valla tam da ben de o konuda bir bilgilendirecektim e, izleyicilerimizi. Bugün iki değerli markamız burada. E, Watsons ve Edenred. E, birbirlerinden farklı kulvarda hizmet veren iki markamız. E, şimdi Cem Bey, siz de aslında burada en büyük rolü müşteri deneyimi tarafında üstlenmiş vaziyettesiniz.
Evet.
Yani onlarca mağaza, işin online'ı, fizikseli, dijitali, teknolojisi, inovasyonu, sürdürülebilirliği. Şimdi birçok konuda faaliyetleri gösteriyor, gösteriyorsunuz. Bir de önümüzdeki yıl yirmi beşinci yılınız. Siz de şimdiden tebrik ederek başlamak istiyorum. Ee, şimdi burada Watsons olarak baktığımızda müşterilerinize nasıl bir deneyim yaşatma e, arzusu içerisindesiniz? Bu hangi evrelerden geçti ve bugün nerede gibi bir sözü size vereyim.
Tabii ki. E, öncelikli olarak içinde bulunduğumuz sektöre bakalım. Biz perakendiciyiz ve güzellik sektöründe bir perakendiciyiz.
Kozmetik ağırlıklı.
Kozmetik e, ağırlıklı. Aslında biz hani global bir markanın Türkiye'de bir parçasıyız. Tüm dünyada beş buçuk milyar müşteriye hizmet eden, on altı bin sekiz yüz mağazası olan e, önemli bir e, oyuncuyuz.
E, Türkiye'de on dokuzuncu yılımızı kutluyoruz bu, bu arada. Seneye yirminci yılımızı e, kutlayacağız. Oldukça uzun bir zamandır e, buradayız. E, yayın öncesi çok <laughs> yıllar konuştuğumuz için birazcık e, evet, evet, birazcık karıştı.
<laughs> Evet, ben yirmi beş dedim galiba.
Şimdi şu soruyu sorayım önce, hani müşteri deneyimi konuşurken bizim sektörde. E, müşterilerimiz neden güzel olmak istiyorlar? Yani bence bunun de, e, şeyini, D N A'sını anlamamız lazım. Güzelliğin kodunu anlamadan müşteri deneyimini konuşamayız bizim sektörde. Aslında sorunun cevabı çok basit. Müşterilerimiz mutlu olmak istiyor. Aslında kendilerini iyi hissetmek istiyor. İyi hissetmek için de güzel olmak istiyorlar. Soruyu bir ileriye taşıyayım. Neden Watsons mağazalarına geliyorlar? Ee, ürün almaya gelmiyorlar. Aslında dertlerini gezdirmeye geliyorlar. Sıkıntılarını unutmaya geliyorlar. Belki okulda e, ya da e, evde partnerlerine kızdıkları için, iş yerinde patronlarına ya da okulda hocalarına kızdıkları için sıkıntılarını unutmak için geliyorlar. Belki de bazen kendini şımartmak için geliyor. Kısacası aslında bir deneyim yaşamaya geliyor. Bakın biz kendimizi bir perakendeciyiz ama ürün satan bir satış noktası olarak asla görmüyoruz. Ve bir deneyim noktası olarak e, görüyoruz. Aslında bizim sektörümüz bu. Bizim sektörümüz deneyimle, inovasyonla, yeniliklerle büyüyen bir sektör. Ve biz bu deneyimi sadece e, mağazaların içinde de limitli tutmuyoruz. Çünkü deneyim dediğiniz şey e, sonuçta mutluluk sağlamaya e, yoğunlaştığınız zaman bunu müşterinin hiç beklemediği bir zamanda, aslında sizi hiç düşünmediği, yani konsidere etmediği bir zamanda bile bir e, müzik festivaliyle, bir gençlik festivaliyle yakalamak, sektörün paydaşlarını da bir araya getirip müziği, eğlenceyi, oyunlarla e, müşteriyi mutlu etmekten tutun da online'da bir araya gelmek ya da müşteri alışveriş ettikten sonra da tekrar e, güzel deneyimler yaşatmaktan geçiyor. Biz yaptığımız bu işe aslında retail demiyoruz. Biz retailtainment diyoruz. Ve e, bu sektörü de e, bu şekilde e, oluşmasını, yani Türkiye'deki on dokuz yıldır bu, bu şekilde oluşmasını sağlıyoruz. E, çünkü şuna inanıyoruz, eğer bir deneyim e, e, yaşatmazsanız müşteriye, bir deneyim markası e, olmazsanız bir indirim markası olursunuz. Çünkü sadece ürün konuşacağınız e, bir promosyon ve indirim olur.
Promosyon ve indirim olur.
Ama aslında bu sektör böyle büyümüyor dediğim gibi. E, tüketiciler kendini hissetmek için geliyor. Yani bu aslında perakendenin dinamiğinden bahsediyoruz. Farklı bir şey e, konuşmuyoruz. Yani bugün bir kahve zinciri de olsanız müşterinin orada daha çok vakit geçireceği, deneyim yaşatacağı bir ortam yaratmaya çalışıyorsunuz. Biz de tam kendi adımıza açıkçası bunu yapmaya sağlıyor, çalışıyoruz.
Peki. İşin tabii sürdürülebilirlik ve inovasyon tarafına bir sonraki stepte gelmek istiyorum. Şimdi e, Zeynep Hanım'a da işin e, şu boyutundan bir bizi aydınlatmasını rica edeceğim. İşin çalışan mutluluğu ve bunun nasıl bir deneyimin e, neticesinde markayı başarılı kıldığı noktası. Çünkü e, yani burada önemli olan husus müşteri deneyiminden önce de aslında işin çalışan deneyimi. Öyle değil mi?
Doğru, aynen.
Bu noktada Edenred nerede devreye giriyor ve neler yapıyor?
Ee, ilk önce e, şeyden başlayayım. Çok teşekkürler davet için de. Edenred e, kim, e, ne yapar? E, Benim yaşımdakiler bizi Ticket Restoran olarak bilirler ilk markayla ama şimdi <laughs> aynen öyle.
Yemek kuponu.
E, fakat artık tabii Edenred çatısı altında çok daha fazla e, hizmet sağlıyor. Biz çalışan deneyimi ve e, çalışan bağlılığı üzerine e, faaliyetlerimizi gösteriyoruz. Burada e, özellikle müşteri e, deneyimi tasarlarken şeyin çok farkına vardık. Aslında her şey insanla başlıyor. Yani siz müşterinizi istediğiniz kadar mutlu etmeye çalışın. Eğer sizin çalışanınız mutlu değilse sizin müşterinizin asla mutlu olmayacağını garantisini verebilirim. E, bu konuda biz kendi müşterimizin e, yolculuğumuzu, hani kendi müşterimizin deneyimini tasarlamakla başladık aslında. E, bizim bir, birkaç tane paydaşımız var. Bir B iki B sektöründe e, çalış, e, faaliyet gösteren bir şirket olarak. Burada kurumsal müşterilerimiz var, onların kullanıcıları var ve de perakendecilerimiz var. Restoranlar ve diğer perakendeciler. Bunların hepsinin deneyimini tasarlamaya başladık ve bir yere geldik. Fakat şunu anladık ki kendi e, çalışanımızın zaten deneyimini e, doğru tasarlamadan aslında o tarafı memnun etmemiz çok zor. Doğru. Dolayısıyla e, o anlamdaki farkındalığımızı biraz daha arttırdık ve çalışmalarımızı e, arttırdık. Şeyi gördük, e, çalışan bağlılığı tarafına da e, aynen çalışan bağlılığı tarafına da e, bir e, biraz rakamlarla konuşmanız gerektiğinde aslında burada e, gerçekten konsantre olmamız gereken yer olduğunu söyleyebilirim.
Tam oraya gelecektim ben de.
Biraz e, rakam verirsem, yani şu anda çalışan bağlılığı e, herhalde hiç olmadığı kadar düşük bir yerde.
Türkiye'de mi?
Türkiye'de e, yüzde on dört civarında. Bu geçen sene yüzde on beşti. Avrupa'yı sorarsanız ne şu anda ne şeyde yüzde yirmi üç. Dolayısıyla orada ciddi bir farkımız var. E,
Genelde çok yüksek değil galiba, değil mi? Yani yüzde yani hiç dünyada bir
onlar da çok yüksek değil.
Bize tabii yüksek geliyorlar da.
sıkıntı var diye düşünüyorum.
Evet, aslında ciddi bir şey var orada.
Evet, bize göre yüksek.
Yani burada çalışan hayatını değiştiren bazı unsurlar var. Özellikle son senede mesela pandemi. Yani Covid aslında bir çalışan hayatını baştan sona sorguladığımız bir zaman oldu bizim için.
Yani aslında yıktı. Yani bütün e, bilinen, alışılmış, geleneksel olarak gördüğümüz ya da işte doğru olarak tanımladığımız birçok şeyi sıfıra indirdi ve yeniden.
Yıktı. Aynen öyle. Yani her zaman şey düşünürdük, uzaktan çalışma diye bir şey olmaz. Tamamen yıktı bunu dediğiniz gibi.
İkinci unsur, yeni gelen bir jenerasyon var. Z jenerasyonu ve e, bu jenerasyon memnun e, edilmesi çok zor bir jenerasyon. Beklentileri çok yüksek. E, ve hani biz, ben bir X jenerasyon olarak baktığımda başta biraz korkuttular beni. Yani e, sorumluluk sahibi değiller gibi gözüküyor.
Sizi değil de tüm jenerasyonu korkuttu bence. <laughs>
E, iş yapmak istemiyorlar diye düşünüyoruz. İlk başta öyle şey yaptık. Çalışmak istemiyorlar. Ama aslında de, aynen öyle.
Ne kadar farkındalıkları gelişmiş aslında.
Demek istedikleri başka şeyler var aslında. Şimdi onları anlamaya başlayınca e, oradan hani korkma seviyesinden şu seviyeye geldim. Ya biz niye istemiyoruz ki bunları? Aslında bizim de istememiz lazımdı.
Doğru.
Yani X jenerasyonu için e, iş hayatı gerçekten bir kara sevda. E, onlar için e, kendi deneyim şeylerini söylüyorum, jargonlarını söylüyorum. Situationship, durumsal, <laughs> durumdaşlık, öyle diyorlar, durumdaşlık diyorlar. E, dolayısıyla hani e, o yeteneği elde tutmak çok zor artık. E, o yüzden şirketlerin o yetenekleri e, elde tutmak için gerçekten kafa yorması lazım artık. E, eskisinden çok daha fazla. E, orada e, bir başka bir unsur daha, bir dopamin nation bu e, yeni gelen jenerasyon. Yani takdir, yani bizde bir teşekkür şöyle omzumuza vururlardı, bir teşekkürle yeterdi ama artık bir teşekkür kuru bir teşekkür yetmiyor.
Yeterli.
Dolayısıyla burada e, bu beklentilerin farkında olmak lazım. Deneyimlerini de bu şekilde tasarlamak şart.
Orada da zaten bir sürü konu açılıyor.
Evet.
Yanaklardan tutun da birçok
Evet.
Aynen.
yere gidiyor.
Ben, ben aslında Zeynep'in açtığı Z kuşağı ve bağımlılıkta aslında müşteri deneyimini de bir şey bakış açısı katmak isterim.
Sonra geleceğiz ona.
Bizim müşterimizin şu an yüzde otuzu Z kuşağı. Ve aslında etki ettiği kitleye de bakarsak bizim e, müşterimizin yüzde ellisi, tüketimimizin yüzde ellisi Z kuşağının etkisi altında. Ve tam Zeynep'in dediği gibi çalışan e, bağlılığında aslında e, müşteri olarak da Z kuşağına baktığımız zaman aynı şekilde marka bağımlılığı da yok. Bakın benim kuşağımda biz tek, e, teknolojiye e, daha az ulaşabiliyorduk ve e, teknolojiye e, Z kuşağı teknoloji içinde doğduğu için, teknolojik bir kuşak olduğu için onun için içerik ve deneyim daha önemli. Bizim marka bağımlılığımız vardı çünkü içeriğe ulaşamadığımız bir noktada markaya göre karar veriyorduk. Şimdi e, Z kuşağı içeriğe göre ve deneyime göre ve duygusal bağ kurduğu marka markayla e, bir iletişim içinde olmak istiyor. O bakımdan e, marka bağımlılığını e, bizim müşteri olarak da Z kuşağında eskisi kadar göremiyoruz. Eğer doğru içerikle doğru ürünü sağlıyorsanız Z kuşağının e, tercih ettiği bir e, nokta oluyorsunuz ve aynı zamanda da e, sabretmeyen bir kuşak, beklemeyi sevmeyen bir kuşak, kendisi adına karar vermesini istemeyen bir kuşak, kendisi karar vermek istiyor. O bakımdan teknolojiyi kullanmanız, farklı e, hizmet seçeneklerini e, sunuyor olmanızı bekliyor. Bütün bu seçeneklerin içinde kendisi karar vermek istiyor. Aslında bu müşteri e, deneyiminde de Z kuşağının diğer kuşaklardan ne kadar farklı olduğunu gözlemliyoruz.
İki tane Z kuşağı evlat var.
Evet.
Değil mi? Bir kız, bir erkek. Her ikisini de e, tanımlayabiliyorsunuz, anlayabiliyorsunuz. Müşterilerinizin yüzde otuzu Z kuşağı. Cem Bey, siz de Z kuşağı olabilir misiniz e, bunların arasında?
Ee, ben, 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 ben açıkçası hani hem çalışma arkadaşlarım hem müşteri hedef kitlemiz ve de iki Z kuşağıyla beraber yaşadığım için kendimi Z kuşağı olarak tanımlıyorum.
Ruhen.
Ruhen öyleyim.
Evet, onu
Evet.
Öylesiniz.
yayın öncesinde söylediniz.
<laughs> Değil mi?
Peki Günseli Hanım, gelecekte şimdi sektörü şekillendirecek e, konuları aslında burada konuşuyoruz.
Doğrudur.
E, bugünün konusu bunlar. Gelecekte bu nereye doğru gidecek?
<laughs> Aslında son dönemde çok kitap okuyarak kafamı karıştırdım diyebilirim. Ama Mustafa Süleyman'ın bu Yaklaşan Dalga kitabını mutlaka okumak gerek diye buradan da <clears throat> refere edeyim. Bu otuz beş yıl içerisinde her kuşağı gördüm. Her kuşakla çalıştım. Bu arada sevgili dostumuz Ender Merter'e de bir selam göndermek isterim. Onunla da mesaimiz oldu. Ee, inşallah kısa sürede tekrar karşı, evet, ona da buradan selam olsun e, diyelim.
Yani takip ediyor kendisi bizi.
E, bu otuz beş yıl içerisinde pek çok şey değişti. Değişmeyen tek şey insan fıtratı, insan doğası. Nereye gidiyoruz diyorsunuz ya, her şey değişecek ama değişmeyen tek şey insan ve onun beklentileri olduğu için e, buna dikkat ediyor.
Tabii beklentiler değişebilir belki.
Evet.
Bekle, beklentilerin tatmin edilme biçimi de değişecek. Yani onların istekleri değişince bizim onlara vereceğimiz yanıt da ürün ve hizmetleri olarak değişmek durumunda. Şimdi aslında beşinci basamağında yapay zeka var. Ee, pazarlama altı sıfır silsilesi içerisinde. Yedincisi, altıncısı ise e, sürükleyici pazarlama diye son dönemde görmeye başladık. Yeni kavramlar, pek de severiz biliyorsunuz kavramlaştırmayı. E, hizalanalım. E, sürükleyici pazarlama çok heyecan verici. Ya nedir bu falan diyorsunuz. Oysa ki deneyim tasarla, tasarlanması hem insan odağından hem de marka odağından yapılan e, çalışmalar. E, aslında e, bu hepimizin bildiği, Türk e, halkının da e, çok iyi bildiği ve deneyimleyerek e, aldığı ürünlerin e, sürükleyici pazarlama olarak tanımlanması. Peki bunu nasıl yapacağız? İşte içinde bulunduğumuz dönemde yapay zekayı kullanacağız. Bu, e, buna yeni bir ad daha verdiler. Bilimsel pazarlama çağı, veriyle hareket etmek. Hepimizin bildiği ama o veriyi bazen doğru yorumlamak, yoksa büyük çöp.
Doğru analiz etmek.
E, yorumlamak ve kullanmak. Kişiselleştirme mesela bunlardan bir tanesi. Ne olacak? Tek kişilik e, segmentasyonlar bile olabileceğini göz, gösteriyor. Eğer e, kişinin parası varsa onu e, öyle değerlendirmek lazım. Yani bunu ödeyebilecekse e, isteklerinin tamamını karşılamak söz konusu. Önümüzdeki dönem e, yapay zekayı göz ardı etmememiz lazım. Yeni bir kavram daha e, ifade ediliyor. Biz beraber yürüyeceğiz bu yolları yapay zekayla. Birliktelik çağı deniyor buna. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde de bilimselle verilerle aldığımız e, pazarlama e, içgörülerini yapay zeka ile birlikte yorumlayarak birliktelik çağı olarak e, devam edeceğiz. Tam da burada bir şey söylemek lazım belki. Hani korkuyoruz en çok bizim işimizi alacak diye. Bundan da çok korkmamak lazım. Yan yana durmayı becerirsek e, onu yönetebilir ve e, emre amade hale getirebiliriz diye düşünüyorum.
Zaten bugünün konusu bilimsel pazarlama çağında birlikteliğin gücü. İşte bu birlikteliği birçok şey yaratıyor.
Aynen öyle.
Hem insanlar hem e, yeni deneyim alanları. Böyle baktığınız zaman işte markalar, tüketiciler aslında işte bu e, havuzun içerisinde bu deneyimi iyileştirmeye yönelik neler yapabiliriz diye. Efendim program öncesinde tabii birçok konuyu konuşmuştuk.
Evet.
Planladığımız gibi mi gidiyor? Şimdi size sorayım. E, bir dakikamız var.
E, bu birlikteliğe bir şey söyleyebiliriz belki.
E, evet, birliktelikle ilgili isterseniz birer e, cümle rica edeyim sizden.
E, ben bir şey söylemeyeyim ama topu e, önce e, Cem Bey'e sonra da Zeynep Hanım'a atayım. E, çünkü bir pazar yeri e, Watsons.
Tabii ki.
Yani hem offline'da hem online'da pek, pek çok markaya kapılarınızı açıyorsunuz. Ama e, bazı bazılarını güçlü bir biçimde destekleyerek marka olmalı sürecinde sürecini hızlandırıyor ve var ediyorsunuz.
Evet.
E, Zeynep Hanım'a da söz vermek isterim eğer e, arzu ederse ama tabii, tabii.
E, mesela bu önemli. Evet.
Çok hızlı
Çok
Evet.
alalım.
zamanımız çok az kaldığı için söylüyorum. Aslında biz bir perakendeci olarak çok büyük bir ekosistemin tam ortasında yer alıyoruz. Tedarikçilerimiz, üreticilerimiz ve müşterilerimiz. Biz bir e, bu ekosistemin ortasında e, olan bir oyuncu olarak gerek e, müşteri deneyimini arttırmak, gerek sürdürülebilir yolculuğunda, e, bugün konuşma fırsatımız pek olmadı. Orada sektöre öncülük ettiğimizi ve aslında sen, e, sektörü e, peşimizden sürüklememiz gerektiğine inanıyoruz ve bunu da tek başımıza yapamayız. Çünkü biz bu ekosistemi bir araya getiren e, önemli bir oyuncuyuz.
Peki. E, Diyelim. Zeynep Hanım da bir cümle söylesin.
Ben de çalışan bağlılığı tarafından gene gireyim. Orada e, gene bir rakam vereceğim. Şu anda yani iki tane çok unsur var. Bir, çalışanın deneyimini tasarlamak var ki teknoloji ve dijitalleşme ve A I orada zaten e, devreye giriyor. İki, Oraya gelene kadar bazı temel taraflarda da bence e, şeyimiz var, gidecek yolumuz var. Şu an e, çalışanların yüzde altmışı diyor ki e, ben maaş ve yan haklarda sıkıntılıyım e, ve eğer burada bir iyileşme gördüğüm şirket olursa giderim. Dolayısıyla siz e, müşterinizi te, e, memnun etmek istiyorsunuz ama her şey çalışandan başlıyor. Dolayısıyla çalışanın bazı temel e, sorunlarını da çözmek gerekiyor. Bir noktada buradan başlamak lazım.
Doğru.
Ee, orada işte maaş diyorlar ki insan kaynakları arkadaşları, orada biraz şeyimiz var. Yan haklar tarafı burada çok ön plana çıkıyor. Müşteri, e, çalışanları memnun etmek için deyip bağlayayım ben.
Teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Ee, Günsel Hanım, e, sizlere de teşekkür ediyorum. Bu programı gerçekleştirmemize vesile oldunuz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ee, başarılarınızın devamını diliyoruz bu deneyim yolculuğunda efendim. Evet sevgili izleyicilerimiz, e, sıkıştırılmış bir zaman diliminde deneyimi konuşmaya çalıştık.
Teşekkür ederiz.
Çok daha fazla konuşacak şey var ama bu programın burada şimdi de sözünü alayım. Bir program daha yaparak bunu pekiştirelim. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Herkese iyi hafta sonları, hoşça kalın.